Arkadaşlar merhaba. Bugün çok farklı bir şeyle karşınızdayım. Treasure X Aliens. Bugün bunu açacağız. Evet. Wow! İçinden böyle bir şey çıktı. Acaba bununla ne tutacağız? Açalım bakalım ne çıkacak. Vay! Açmaya devam ediyoruz. İçerisinde bir harita var. Bu iki yönlü bir harita. Bize yardımcı olacak. Gel bakalım. Vay. Renkleri harika. Vay. Çok güzel. Aa, ayrıca kafa bölümünden bir şey çıkacak galiba. Bunu kullanacağım ve onu iki parçaya ayıracağım. Evet. Vay canına. Bu tamam. Şimdi sırada bu bölgeyi açacağız. Biraz zor oluyor çocuklar. Çok güçlü. Ama açacağım. Evet. Ah. Vay, çok zorlanıyorum. Ah. Ah. Çok uğraştırıyor. Ah. Acaba içinden ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Ah. Vay. Ah. Arkadaşlar, kaburga kısmı burada. Onu çıkarmanın vakti geldi. Evet. İçerisinde bir şey var. Devam edeceğiz. Vay.
Çok zorlanıyorum arkadaşlar ama içinden ne çıkacak acaba? İçerisinde bir madde var. Vay canına. Hepsi bu kadar değil. İçerisinde bir şey daha var. Şimdi birleştirme işlemini yapacağız. Acaba buradaki karakterlerden hangisi? Bu kafa kısmı. Bu gövde, kollar ve bacaklar. Çok ilginç. Karakterimiz harika. Burada da bir silah var. Evet. Silahını alabilirsin. Bu gaz bomb. Ve buradan da bir böcek çıktı. Vay! Çok değişik bir böcek. Bu soru işaretli olan paketi de açalım. Vay canına. Bu da ne? Slime da çok eğlenceli aslında. Evet, şimdi slime'ı bu hazneye koyacağız. Bakın, hazne çok geniş. Ama tabii ki hepsi bu kadar değil. Slime canavarı. Bir daha yapacağım. Çok eğlenceli. Harika.
Aa, sanırsam bu slime'ı saklamamı istiyorsun. Anlaşıldı. Ha, buna saklayacağız demek ki. Anlaştık. Evet arkadaşlar, parçaları açtım ve hepsi bu kadar. Peki siz benim ne incelememi istersiniz? Bu tarz videolar devam etsin mi? Yorumlara yazın. Görüşürüz.
Seni yok edeceğim.
Neler oluyor? Hayır, hayır Terrakle, kendine gel, neyin var?
Sen bir düşmansın ve yok edileceksin.
Hayır, hayır. Olamaz. Orada neler oluyor? Hemen Kıvanç'a haber vermeliyim. Kıvanç, Kıvanç, Kıvanç.
Ne oldu?
Terrakle, Tobot Z'ye saldırıyor. Hemen onları ayırmalısın.
Ne? Bu nasıl olur?
Ben de bilmiyorum ama Terrakle çok tehlikeli görünüyor. Onları ayırmalısın.
Tamam, onu bununla yakalayabilirim.
Hey, ama o çok tehlikeli bir silah değil mi?
Hayır değil, ben onu modifiye ettim.
Peki, hadi hemen gidelim o halde. Kalkış için hazırlanıyorum. Bırak beni, bırak.
Hayır, bırakmam.
İşte geldim. Ama buradan hedef alamıyorum. Kamufle olmalıyım.
Bırak dedim, bırak. Beni neden, neyin var senin böyle?
Tam sırası. Bırak onu Terrakle.
Ne oluyor, sen de kimsin?
İşte yakaladım seni.
Bırak beni, bırak, bırak dedim.
Neden böyle davrandığını bana tamirhanede anlatacaksın. İşte geldik. Evet. Şimdi seni tarama cihazına sokacağım. Olamaz.
Ne oldu? Neyi var?
Terrakal'ın içine parazit girmiş.
Peki bu paraziti ondan nasıl çıkarabiliriz?
Arındırıcıyla. Gel buraya.
Hayır, yapmayın, bırakın beni.
Hey, ne oluyor? Neden böyle bağırıyor?
Arındırıcı etkisini gösteriyor. Bak, içindeki parazit çıkıyor. <gasps> Bu uzaylı bir parazit.
Ha, uzaylı bir parazit mi? Ondan kurtulmalıyız.
Aslında bunlar o kadar da kötü değil. İçindeki kötülüğü çıkartmalıyız. Şunu da şuradan alalım. İşte içindeki kötülüğü çıkartalım.
Ha, gel buraya dedim. Gel, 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 gel. <laughs>
Hey hey hey, dur dur dur, sen de kimsin?
Ben bu parazitin yöneticisiyim ve bu kötülüğü kovalıyordum. Parazitin içine kadar girdi. Sonunda onu yakaladım.
Aa, burada bir paket daha var. Bu çıktı.
Aa, bu mu? Bu güç çekirdeği. İstersen sen de hatıra olarak kalabilir. Çünkü benim burada görevim bitti.
Aa, öyle mi? Teşekkür ederim.
Rica ederim, artık gidebilirim.
Bu güç çekirdeğini Terrakıl için kullanacağım.
Teşekkürler Kıvanç, beni eski halime getirdin.
Rica ederim Terrakıl. Ama bundan sonra parazitlere daha da dikkatli ol.
Haklısın, gidip dinleneceğim.
Görüşürüz.